Herkese merhaba öncelikle, ben Işıl. Ee, astroloji merakım çok küçük yaşlarda başladı. Özellikle ikizler yay aksına geçmesiyle birlikte profesyonel olarak astroloji hayatıma başladım. Spor astrolojisine ilgim büyüktü. Sevgili hocam, değerli hocam Kenan Yasin Bölükbaşı'nın e, bana katkılarıyla birlikte, desteğiyle spor astrolojisine başlamış oldum. Şimdi ülkemizde spor denilince ilk aklımıza gelen tabii ki futbol. E, iki bin yirmi dördü konuşurken, değerlendirirken milli takımın da katıldığı Avrupa Şampiyonası'ndaki şansı nedir bunu değerlendireceğim. Öncelikle iki bin yirmi dört değerlendirmesine geçmeden önce ilk kurada eşleşmiş olduğumuz Portekiz'in karşısında geçmiş, geçtiğimiz yıllarda neler yaşadık buna bakmak istiyorum. Astroloji istatistiğe dayalı. Geçtiğimiz yıllarda Portekiz'e hiçbir şekilde e, galibiyeti elde edemediğimiz gözüküyor. Peki iki bin yılında neler oldu? Türkiye iki bin yılında çeyrek finale kalıyor. E, o zamanın ev sahibi olan takım Belçika'yı iki sıfır yeniyor. Ardından Portekiz karşısında mağlubiyete uğramasıyla ileri seviyeye maalesef taşıyamıyor. Peki o dönem neler oldu? Öncelikle maç ağının haritasını çıkartıyorum.
Ee, bir saniye e, hocam, e, YouTube'da izleyemediklerini söyleyen mesajlar alıyorum özelden.
Öyle mi?
Evet, bir kontrol edebilir miyiz?
Evet. Durdurmuş olabilirler.
Tabii.
Hemen bir bakayım.
Evet.
Yani tekrar bastıklarında geri geliyor şu anda. Şu anda şu anda gözüküyor. Yani play tuşu bazen durabiliyor. Çıkıp tekrar girdiklerinde play basıp ilerlettiklerinde şu anda gözüküyor. Ben Euro iki bin görüyorum.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Tamamdır. Öncelikle maç haritaları değerlendirirken her zaman için birinci ev e, kuruluş tarihi en eski olan ta, e, takımındır. Birinci ev milli takım. Yedinci ev ise Portekiz. Birinci evde Akrep Burcu'nun yükselmiş olduğunu görüyoruz. Yönetici gezegeni Mars. Yedinci evin yönetici yöneticisi Venüs. Genellikle maçlarda e, gördüğümüz Venüs'ün sahip olduğu takım e, galibiyetle sonuçlandırıyor. Aynı zamanda yedinci evin onuncu evine baktığımız zaman Jüpiter yönetiminde olduğunu görüyoruz. Üstelik kendi alanında. Bu da Portekiz'in başarısını bir kez daha vurguluyor.
Şimdi Türkiye haritasıyla birlikte değerlendirelim. Milli takım olduğu için Türk Milli Türkiye'nin de haritasına bakmak istiyorum. Türkiye'nin natal haritasıyla maç anı haritasını birleştirdiğimiz zaman Portekiz'in göstergesi olan galibiyet on ikinci ev, birinci evde Türkiye'nin Plüton'a doğru ilerlediğini görmekteyiz. Aynı zamanda beşinci ev yöneticisi olan Venüs üçgen açıyla Uranüs'le kare yapmaktadır. Pardon, kare açı. O dönemde e, kartografi haritasını değerlendirdiğimiz zaman ülkelerin biliyorsunuz haritalarımızı dünya haritası üzerinde iz düşümünü değerlendirdiğimizde orada çok net bir şekilde neler yaşanmış olacağını ve sonucun ne olabileceğini görebiliyoruz. Milli takımın haritasının Hollanda üzerinden Neptün hattının geçtiğini görmekteyiz. Aynı zamanda Türkiye haritasının da bu bölgeden I C Neptün hattı yakınlarından geçmekte. Milli takımın ilerletim haritasına baktığımız zaman e, Plüto hattı bu şekilde buradan geçmekte, Hollanda'dan. E, iki bin yılında yaşanılan etkilerinin dünya astrolojisi kapsamında bu şekilde özetleyebiliriz. Peki iki bin sekizde neler olmuştu? iki bin sekizde yine milli takımın Portekiz'e yenilmesi, aynı zamanda Portekiz'in yenildiği İsviçre karşısında galibiyet alan Türkiye o gün neler yaşadı? Birlikte bakalım. Maç anı haritası. Portekiz yine yedinci ev, milli takım birinci ev. Birinci evde Yay burcu yükseliyor ve kendi alanında. Ee, Plüto da birinci ev yerleşiminde. Hemen hemen Euro iki bindeki benzer etkileri taşıyor. Ee, Türkiye'nin onuncu evine baktığımız zaman orada göstergesinin whole sign bakış açısıyla değerlendirdiğimiz zaman Portekiz'in alanında olduğunu görüyoruz. Ee, ve İkizler Burcu yükselmiş yedinci evde, Merkür de yine kendi alanında Venüs'le kavuşum yapıyor. Merkür'ün retro olması belki de tekrarlanan başarıyı bizlere anlatıyor olabilir. Aynı zamanda yedinci evin onuncu evi olan dördüncü ev Koç burcu ve yöneticisi Mars Ay'la birlikte. E, maçlarda Ay beş derece kadar ilerler ve Ay'ın aynı zamanda Mars'la maç sonuna kadar kavuşum açısı da yapacağı gözüküyor. Milli takımın başarı göstergesi olan onuncu evin yöneticisi Venüs, Portekiz'i temsil eden alanda ve Ay'la sekstil açı yapmakta. Ve beşinci ev Boğa burcu yöneticisi Venüs yine Portekiz milli takımının ifade eden alanda. Bu da e, Portekiz'in galip gelme sebeplerinden birini kez daha vurguluyor aslında.
Burada milli takımın o gün içerisinde ilerletim haritasına baktığımız zaman Ay'ın Neptün'e doğru ilerlediğini görüyoruz. Bu da aslında galibiyet neden alamadığımızı açıklıyor. Aynı zamanda o gün içerisinde ilerletim haritasında Türkiye natal haritasının İsviçre'den Neptün hattının geçmesi de aynen Euro iki bine benzer özellikler veriyor. Aynı zamanda şuna baktığım zaman Portekiz'le olan maçlarımızda hep cumartesi gününe denk gelmiş, Satürn gününe denk gelmiş. Bizim natal haritamızla birleştirildiği zaman aslında bu birazcık galibiyeti etkiliyor. Diğer takımlarla yapılan günler, saatlere baktığım zaman burada çok çok vaktinizi almak istemediğim için hepsini dökmedim. Fakat Portekiz'le yine cumartesi günü maç yapılacak. Peki Euro iki bin yirmi dört için neler düşünüyorum? Öncelikle birin ilk defa maç yapacağımız takım bilinmiyor. Sadece C grubundan kazanan takımla maç yapacağız. Bütün maçlar Almanya'da geçiyor. Şimdi burada eşleşeceğimiz takımın hangi ülke olduğunu bilmediğimiz için burada Türkiye'nin hangi ev olduğunu söyleyemiyorum. Birinci ev mi, yedinci ev mi? Fakat haritayı bu bakış açısıyla değerlendirdiğim zaman birinci evin yöneticisi Mars. E, ikinci takım olan Boğa ile başlıyor ve yöneticisi Venüs. Buradan evet bir tık ikinci takım daha şanslı diyebiliriz. Birinci takımın onuncu evi Başak Burcu. Yöneticisi Merkür, Venüs'le birlikte. İkinci takımın başarı alanı yani yedinci evin onuncu evi olan dördüncü ev Balık burcuyla başlıyor. Yöneticisi Jüpiter. Kendisini ifade eden alanda duruyor. Buradan da ikinci olan takım bir puan daha aldı diyebiliriz. Maçın Mars günü olan Salı günü olması ve birinci takımın yönetici gezegeninin Mars olması gibi bir benzerlikte bulunuyor. Ee, aynı zamanda Ay'ın Satürn'le üçgen açısı Neptün ile de aynı alanda olması gözümüze çarpıyor. Satürn ve Uranüs ikinci takımın alanında olsa da daha çok benefik gezegenlerin onları koruduğunu görüyoruz. Yedinci evin yöneticisi Venüs, Mars ile sekstil açı yapıyor. Buradan e, ilk açıyla birlikte bir gol atacağı düşünebilir. Şimdi gelelim maç anı haritasıyla birlikte milli takımı değerlendirmeye. Milli takımın maç anı haritası değerlendirdiğimizde ayın Jüpiter'le geçmiş bir açısı olduğu gözükmekte. Belki de bir gol kaçıracağız. Buradan onu düşünebiliriz. Venüs'ün e, Neptün'le birlikteliği var burada. Aynı zamanda Satürn, Uranüs.
Ve en sonunda Güneş ve Mars. Şöyle düşünebiliriz, hani birinci takım belli olmasa da milli takımın maç gününe bir ilerletelim. Milli takımın ikinci ilerletim haritasına baktığımız zaman ayın yine Jüpiter'den uzaklaştığı gözükmekte. Ve haritada Satürn'ün Uranüs'te birlikteliği var. Bu şartlar altında birinci turda Türkiye'nin e, tam bilinemese de yüzde kırk beşe düşen bir şans grafiği oluştuğu düşünebilir. Tabii ki bir de o dönemde ülkenin kartografik haritasına bakmak istiyorum. Milli takımın Almanya'dan iki, e, Neptün hattı geçmekte. İlk resimde gördüğümüz gibi. E, ikinci de aynı zamanda burada da çok yakınlarından Uranüs hattı geçiyor. Ama şunu da unutmamak gerekir. Değerli hocamın söylediği gibi gezegenlerin değil kişilerin iradesi vardır. doksan dakikada ne olacağı pek belli olmuyor. Tabii ki irade kullanıldığı takdirde kişi kendi yapacaklarının önüne ilerisine geçebiliyor. Şimdi gelelim bu en çok beklenen maç. Neden en çok beklenen? Bu projeyi hazırlamaya başlarken en çabuk tükenen bilet Türkiye-Portekiz. Çok hızlı bir satışı oluyor. Yine birinci evi kuruluş tarihinden ötürü Türkiye olarak alabiliriz. Birinci ev Akrep Burcu'yla başlıyor, yöneticisi Mars. Onuncu ev Başak Burcu ve yöneticisi Merkür. Portekiz yedinci ev e, Boğa, yöneticisi Venüs. Venüs e, Türkiye'nin başarı e, grafiğini sergileyen onuncu evinin e, yöneticisi olan Merkür'le birlikte. Satürn ve Uranüs Portekiz'in alanında. E, fakat Merkür ve Jüpiter arasında karşılıklı e, yücelim bazında ağırlama var. Bu da ne diyebiliriz? E, yine Portekiz takımının biraz daha şanslı olduğu düşünülebilir. Ayın Mars ile e, maç başladıktan sonra üçgen açı yapıyor. Ardından ayın, fakat şunu düşünmemiz gerekiyor. Ay Oğlak'ta ağır ilerliyor. E, bu şartlar altında hani Türkiye'yi temsil eden e, birinci evin yöneticisiyle açı yapması, fakat belki de hmm, gol kaçırabilme ihtimali de olabilir. Çünkü baktığımız zaman Oğlak ve Boğa'yı görüyoruz. Ee, evet, ilerlediği zaman bir yirmi dakika sonra bunlar açı yapıyorlar. Fakat gol kaçırabilir mi? Hani bu Boğa'nın rehavetiyle belki de milli takım gol kaçırabilir gibi düşünebiliriz. Bu ilk yarıda olacak tabii ki. İlk açı yapacağı için. Aynı zamanda Venüs ve Venüs Mars'a e, sekstil açı yapıyor.
Buradan. Bu da Portekiz'in atacağı gole işaret edebilir. Şimdi gelelim Türkiye haritasıyla maç anının haritasını birlikte yorumlamaya. Yine görüyor musunuz, Venüs burada Plüton'a doğru ilerliyor. İçteki harita Türkiye'nin haritası. Maç haritalarında genellikle e, aksiyonu anlatan, hani genelde şunu söyleriz, işte Mars aksiyonu, hareketi anlatıyor. Fakat hiçbir zaman için değerlendirmelerimde e, maçın galibiyetini getiren e, gezegen Mars olmuyor. Tıpkı iki bin yılında olduğu gibi maç haritasındaki beşinci ev yöneticisi Mars, fakat galibiyeti getirmediğinde geçtiğimiz haritalarda birlikte yorumladık. Şimdi bunların hepsi maç saatine göre yorumlanmış. Tabii ki maç saati beş dakika dahi geçmiş olsa bu yorumlar geçerli olmayacaktır. Şimdi gelelim, ikonik şampiyon olarak değerlendiriliyor Çek Cumhuriyeti. Ee, Çek'in e, Slovakya olarak ikiye ayrılmasından sonra tarihçesine baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan üç olarak e, geçiyor ve ne oluyor bu durumda? Birinci takım, e, milli takım Yay burcuyla başlıyor. Yönetici gezegeni Jüpiter. Buradan evet biraz şanslı gibi gözüküyoruz. Birinci evin onuncu evi Akrep burcuyla başlıyor ve karşı tarafın onuncu ev yerleşiminde yer alıyor Mars. İkinci takım e, İkizler, yöneticisi Merkür kendini temsil eden alanda ve onuncu evi Boğa burcu ve yine yönetici gezegeni olan Venüs kendisini temsil eden alanda bulunuyor. Ayın birinci, birinci ev yöneticisi Jüpiter'le geçmiş bir açısı var. Birinci takımın yöneticisinin Jüpiter olduğunu düşünürsek burada e, yine kaçırılacak ya da kaybedilecek bir gol olarak değerlendirebiliriz. Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor ve yücelim yöneticilik bazında karşılıklı ağırlama var. E, bu da Çek takımına bir gol şansı verebilir. Fakat haritaya genel baktığımızda gördüğünüz gibi Satürn'ün on dokuz derece yirmi beş dakika stationary konumda olduğunu görüyoruz. E, bu maçta gecikme, engelleme, duraklama ya da e, burada belki de milli takım kendi kalesine gol atacak denilebilir mi? Bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Ya da ceza, golün akabinde gelecek bir ceza olabilir mi?
Ve e, o ardından on beş dakika içerisinde Mars ile açı yapacak. İkinci gol Türkiye'den geleceğini düşünüyorum. Fakat bu golün karşı tarafın onuncu ev alanında olması tekrardan kendi kalesine gol atıp atmayacağını sorguluyor. Bunu beraber deneysel bakış açısıyla deneyimleyeceğiz. E, kesin hüküm vermek çok zor. Venüs Çek Cumhuriyeti'ni temsil eden alanda olması da maçın gidişatını çok sürprizli hale getiriyor. Herkese, özellikle değerli hocam Kenan Yasin Bölükbaşı'na sonsuz teşekkürler ediyorum. Bana verdiği destek için, bana verdiği e, gurur, onur için e, gerçekten çok minnettarım. Ayrıca Deneysel Astroloji Akademi'ye de çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilere de çok teşekkürler. Görüşmek üzere.